Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber küçük arabamızı bakacağız. Bakalım nasıl bir araba. Çok ufak ve minnak bir araba arkadaşlar. Ve bu arabayı sizler de biliyorsunuz hangi araba olduğunu. Öncelikle videoya geçmeden önce kardeşlerim, Twitch'te her gece yayın alıyoruz. Korku videolar, G T A beş tarzı oyunlar, ilerleyen zamanda belki roleplay G T A beşte oynayabiliriz. Belli olmaz arkadaşlar işimiz. O yüzden arkadaşlar sizi canlı yayınımıza bekleriz. Hemen şimdi videomuza bir geçiş sağlayalım. Evet dostlar, küçük araba demiştik, ufak araba demiştik ve ben bu arabayı indirimdeyken almıştım ama incelemeye fırsatım olmadı arkadaşlar. Bu videoda inceleyeceğim, nasıl bir araba olduğuna bakacağım. Öncelikle aracımızı size bir göstereyim, size bir, siz de bir görün hangi arabayı inceleyeceğimi sizler de şurada bir görün arkadaşlar. Evet, bu arabayı inceleyeceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz ismi R C Panito. <laughs> İsmi çok komik ve bu ufak arabayı kullanacağım. Bu araba dediklerine göre düşmanı üzerine götürüp de düşmanı patlatabiliyorsun bir şekilde diyorlar ama ben tam olarak ben bilmiyorum. Yabancısıyım <laughs> buranın. Dediğim gibi fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin ama bir ara fiyatı düşmüştü. Ben de o zamanlar satın almıştım. Hemen bakalım bu nerede arkadaşlar? Burada mı? Tam olarak bir bakayım. Ee, remote burada mıydı arkadaşlar? Evet, bakın buradaymış. Hemen çağırdık. Kendimiz içeriye girdik arkadaşlar. Şimdi süreceğiz. Sürüşünü gerçekleştireceğiz. Ama dediğim gibi tam olarak nasılmış hiç denemedim. İlk kez deneyeceğim. Satın aldım. Öyle bıraktım, görüyorsunuz. Ne diyor? E, R, F diyor. Tamam. E ne yapıyormuş? E uçuruyormuş. R ne yapıyormuş bu arada? Ha, R uzaklaştırıyormuş. Ama çok tatlı ya. Altına giriyor mu? Vallahi giriyor lan. Bak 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 bak. <laughs> Aa, iki kişiyiz. Bakın altı. Uy. Her şey yapıyor. Online'a nasıl girdi? Normalde online'a girmemesi lazımdı. Bilmiyorum. Abi şunu merak ediyorum. Dağlara tırmanıyor mu? Ama önce bir şey yapmaya çalışacağım. Başka ne yapıyor? Bu uçuyor, evet, şöyle. Kalkmıyor fazla. Bakayım ne kadar kalkıyor ya. Niye fazla zıplamıyor? Fazla zıplamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçülüyor. Ateş var mı? Deton, donte mi nedir? Ve serbest sürüşte bile kendi kendine gidiyor arkadaşlar. E, modifiyesi nasıl oluyor ona bir bakacağım. Ne oluyor la? <laughs> Nasıl kovalıyor baba? <laughs> Ring. Oğlum ne oluyor? Vay. Oğlum polisler de peşimize veriyor. Bu arabayı patlatır polisler, ben söyleyeyim size. Bu arabayı polisler patlatır arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde modifiye kısmına bir gideyim. Dışarıda nasıl görünüyorum acaba ya? Merak ettim. Modifiyesi olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Denedim sadece, modifiye oluyor mu olmuyor mu ona göre bakayım dedim. Bakın orada birisi var. Bakalım ona ne yapabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum sadece. Bakacağım. Adam gidiyor. Ben hızlı bir şekilde adama gideceğim. Bakalım yetişebilecek miyim adama? Ona ne yapabilirim onu merak ettim sadece. Ama çok dehşet hızlı he. Yavaş da değil. Uy, uy, uy. Adam de aşağıdaki adam da dehşet hızlı bu arada. Ya şunu merak ettim. Nasıl karşı taraftaki adamı patlatabiliyorum bunda? Onu merak ettim ama ben bilmiyorum gerçekten nasıl patlatacağımı. Şimdi orada kırmızı da var. Ama tek de atabilirler bu arada arkadaşlar. Adamlar gidiyor. Hiçbir şey yapma. Oo, gücüne bak. Arabayı bile etikliyor, güce bak. Oğlum hiçbir şey yapmıyor ki. Bu da beni ezmeye çalışıyor. Bak bak bak, ikisi de beni ezmeye çalışıyor. <laughs> Arabayı zıplattım. <laughs> Gittiler oğlum, gittiler. Dur dur dur, gittiler.
Oğlum onları bırakır mıyım lan? Ne komikti ya onlar. Baya komikti. Büyük ihtimal onlar beni öldürecek ya. Onlar yukarıya nasıl uçtu bu arada? Oo, adamı öldürdü lan. Adamı öldürdü lan. Adamı öldürdü lan. Az önce gördüğünüz adamı bitirdi, öldürdü. Pis etti adamı. Ha, şu adam da bir insan, onu da pis edeceğim. Ha, indi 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 indi. <laughs> Kapısını yok ettim. Oğlum adam beni niye öldüremiyor bu arada ya? Beni görmüyor mu? Görüyor aslında. Adam beni görüyor ama beni bana vurmuyor nedense. Bilmiyorum ki, adam beni görüyor aslında ama vurmuyor. Oy. Kadını zıplattı lan. Ne oldu? Ya modifiyesini yapamıyoruz hiçbir şekilde ama komik. Aşırı derecede komik ya. Oy. Bakalım dağlara tırmanıyor mu? Dağlara tırmanışı nasıl bir şey? Oğlum bunlar birbirini patlatıyor bu arada. Bunlar birbirini patlatıyor abi. Keşke bir silah olsa şuna sıksam ama silah yok. Ne oldu lan? Adam yok oldu. Ha, gidiyor. Ne alaka dedim lan, adam adamın altından geçtim, adam yok oldu direkt. Ben ne alaka dedim arkadaşlar. Neyse bir bakalım dağlara taşlara nasıl tırmanıyor, ona bir bakalım, ona bir göz atalım. Ya gördüğünüz adam beni öldürmüyor. Nedense bilmiyorum. Adam nasıl görüyor beni onu da bilmiyorum. Ateş de etmedi bana. Yani adam beni nasıl görüyor? Nasıl görünüyorum adamda onu bilmiyorum. Ama güzel hızlı gidiyor. Dağlarda nasıl olacak ona bir bakacağım. Şimdi Hollywood diye dağları görüyorsunuz. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Kumandası da ne kadar çok iyi çekiyor ya.
Uhuhu. Oğlum, oğlum, ay, aha, uzaktan kumandam kırıldı. Çıkmıyor abi. Yok yok çıkmıyor ama şuraya çıkar herhalde, bakayım. Boşluğa geliyor tekerleği. Boşluğa gelmezse çıkar diye düşünüyorum. Şöyle geri geri çıkartayım. Ne yapayım? Tekerlek boşluğa geliyor abi. Tekerlek boşluğa geliyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Araba çıkıyordu ama izin vermiyor araba çıksın diye. Bunun başka bir seçeneği yok. Bomba, bomba, silah, bomba, hiçbir seçeneği yok. Bakın sadece şöyle ara sıra batabiliyorsun. O yani başka bir seçeneği yok. Bakayım, hop, süper zıplıyor. Baya güzel gidiyor da. Yani dağlara kadar çıktık. Hollywood dağlarına kadar geldik işte, görüyorsunuz. Bu arada çok iyi ya. Kırılmıyor. Şimdi F tuşuna bir basılı tutalım abi. F tuşuna bastığın zaman artık arabadan çıkıyorsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktım. Sürdüm sürdüm çıktım arkadaşlar. Evet, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı unutmayın. Destek dediğimiz ne? Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Biraz da videomuzu izliyorsunuz arkadaşlar. O da bizim videoyu yukarıya doğru atmasına sebep oluyor. Bilginiz olsun. Discord'a gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.